Şuraya bakın. Gelin haritada bakalım. İran hala Irak'ı işgal etmiş durumda. Aynı zamanda Suriye ve Lübnan'ı da işgal etmiş durumda. Pekala. İsrail'de Golan tepelerini işgal etmiş. Devletler arası yasaya göre Golan Suriye toprağıdır. Trump öncesi Amerikan hükümetleri buradaki Golan'ı İsrail toprağı olarak tanımamıştır. Amerikan devletleri mevcut sınırlarını ben çizmişim diyor. Devletlerin mevcut tüm sınırları 1 ve 2. Dünya Savaşı'nda çizilmiştir. Amerika sınırların değişmesini istemiyor. Hatta Amerika Gazze'nin İsrail toprağı olmasını tanımamıştır. Batı Şeria'nın İsrail toprağı olmasını da tanımadı. Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye toprağı olmasını da tanımamıştır. Durum bu minval üzere yani. Rusya'nın Kırım'ı almış olmasını da tanımadı. Pekala buna göre İran ordusu kurtarmak üzere Golan'a girse burada ne yapmış olur? Amerika'nın çizmiş olduğu sınırlara riayet etmiş olur. Yine İran ordusu Amerika'nın çizdiği uluslararası 1948 Filistin sınırlarını esas alarak 5 ila 10 kilometre içeri ilerlediği zaman gerçek bir savaşa girmiş olacaktır. İşte o zaman fakat bir plan çizilmiş olabilir. Bu yüzden iki ihtimal var. Ya İran hiçbir şeye müdahale etmeyip susacak, neticede Amerika'dan izin alarak hareket ediyor. Bunun kanıtlarını arz etmiştim. Ben şahsen İran'ın İsrail'le savaşmasını istemiyorum. Ben şahsen İran molalarına diyorum ki, amca çocuğunuz Netanyahu'ya ve İsrail yöneticilerine telefon açın. Biz de kuma yerleşmiş, sizden bir aileyiz deyin. Biz de aynı ailenin Alevi koluyuz. Siz de Bünyamin veya Abdullah bin Sebek olursunuz. Olay bu yani. Birbirimizi seviyoruz deyin. Birbirimizle iyi geçinelim ama kameralar önünde birbirimizi öfkelenebiliriz diyebilirsiniz. İşin gerçeği bu. Ara sıra tabancanın kabzası oluyorlar işte. Arkadaşlar çizilen plan doğrultusunda İran birkaç İsrail kentine birkaç füze fırlatıp birkaç Yahudi'yi öldürebilir. Bunun üzerine de halk kalkıp tezahürat yapabilir. Bunlar olabilir. Bunda sorun yok. Bu demek değildir ki İran kendi vatandaşlarının hayatını önemsiyor. Bunlar boş sözler. Nitekim biz buna şahit olduk. Her neyse İran 1948 sınırlarını gözeterek Filistin'e girerse demek ki gerçek bir savaşa girmiştir. Bunun dışında Golan veya başka birkaç yere füze fırlatıp birkaç Yahudi'yi öldürür eğer, yani bunu gerçekleştirirse, tüm bunlar bunun bir tiyatro olduğunu gösterir. Tabii bunun ardından İran, Suudi, Ürdün ve Kuveyt'i de işgal edecektir, unutmayın. Çünkü tüm bu halkların İsrail'in kuklası olduğunu söylüyor. Evet, neticede bu onların hedefi. Bu tiyatro çerçevesinde İranlı bir vatandaş, Ali Hamaney'in önünde birkaç satır bir şeyler talep ediyor. Onu da ezberleyememiş tam olarak zaten. Ali Hamaney, biz savaşmayacağız demişti. Siyonizmle çatışmanın sadece askeri bir çatışma olmadığını biliyoruz. Ama şehit Zahidi ile birlikte şehit olan şehit Mehdi Celaleti'nin de aralarında bulunduğu dost ve yoldaşlarımızın şehadeti kanımızı kaynattı. Kudüs-ü Şerif mücahitlerinin gerisinde kaldığımızı görüyoruz. Uğursuz İsrail'den geriye hiçbir şey kalmayana kadar sana ve vadine inanıyoruz. Ancak sizlerden eğer bir fayda görüyorsanız, öğrencilerin yani Besiç öğrencilerinin Siyonist varlıklarla yüzleşmek üzere Filistin sınırlarına yönelmelerine izin vermenizi rica ediyoruz. Mazlum Filistin halkına canımız feda olsun. Ey özgür lider biz hazırız hazırız. Ey özgür lider biz hazırız hazırız. Evet bu öneriler tamamen gerçektir. Ve dikkate alınmalıdır. Fakat bazı öneriler gerçekçe değildir. Örneğin buradaki değerli öğrencilerin Filistin'e gönderilme önerisi de böyledir. Ve bu benim görüşümdür. Eğer gençlerin Filistin'e gönderilmesi mümkün olsaydı, emin olun öğrenciler daha bunu istemeden biz onları gönderirdik. Evet. Tabi Hamaney'in verdiği cevabı tebliğ edecek durumda değiliz. Allah bilir Ali Hamaney'in cevabı bir şaşırtma ve aldatmacadır. Bunun için elimizde bir dayanak yok. Times of Israel şöyle yazmış. İsrail eğer doğrudan saldırıya geçerse İran'ın nükleer üstlerini vurmakla tehdit etti. Umarım ki bu video açıklayıcı olmuştur. Sonuna Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki savaşla ilgili yaptığım videoyu koydum. Bu konuda pek çok şiir rivayet ve... Birçok Müslüman alim de cehaletinde şöyle diyor. Hz. Muaviye, Hz. Osman'ın katillerine kısas uygulamamıştır. Bu doğru değil. Hz. Muaviye onları takip etmek üzere Mısır'a asker gönderdi. Onları yakalayıp ifadelerini alarak onları idam etmiştir. Hz. Muaviye Hicaz'a asker göndermiş, onları yakalayıp getirmiştir. Kaçmayı başaranlar Hz. Ali'nin ordusunda yer almıştır. Hz. Ali ile savaşa girmeden bunlara ulaşmak mümkün olmamıştır. Yine bildiğimiz gibi Hz. Muaviye Müslümanlara kılıç çekmemiştir. Bu videoyu izlemenizi istiyorum. Videoda Hz. Muaviye'nin Hz. Osman'ın katillerine kısas uyguladığının delillerini sunuyorum. Hatta Nehçül Belag'a attığı kitapta, yani Şii kitabında... Tabii orada yazılanların doğru veya yanlış olduğunu Allah bilir. Bu kitapta Hazreti Muaviye için Hazreti Osman'ın katillerini cezalandırmada ileri gittin deniyor. Onlara merhamet et. Onlar Hazreti Osman ve eşine acıdılar mı? Eşinin elini kestiler ve tekmeleyip sövdüler. Ve daha bir sürü fenalıklar. Kan kaybederken Hazreti Osman'ın sakalından tutup çektiler. Bu videoyu izlemenizi istiyorum. Youtube'da izlemenizi istediğim videolar var. Videonun altında Facebook, Twitter, Instagram, TikTok sayfalarımız var. Burada tarihi belgeselleri içeren videolar var ve şu zile basarak Kanalıma abone olabilirsiniz. Ve ila lika ve selamun ve rahmetullahi ve bereketuh.